Kitaplar, selülozdan mamul ciltlenmiş kağıt parçaları değildir. Üstelik bir bilgiler demetinin kitap olabilmesi için illa da yazılı olması gerekmez. Yazmak, onu kayıt altına alma işlemidir. Söz gelimi, ben futbolun kitabını yazdım diyen birinin ortada yazılı bir eseri yoktur. Kişi bu söylemle futbolun kurallarını, işleyişini ve inceliklerini tespit eden bir kurallar demetine sahip olduğunu ifade etmek istemektedir. Delikanlılık kitabının yazarı gibi. Örneğin İngiltere'de yazılı bir anayasa yoktur. Ancak İngiltere'nin bir anayasa, toplumsal mutabakat olmadan belirsizlik içinde ve kuralsız yönetildiğini kim iddia edebilir? Kitap, mürekkep içermese de kitap olma hüviyetine halel gelmeyecektir. Farz-ı muhal, Hz. Peygamber kendisine nazil olan vahyi yazdırmasaydı da, sadece hafızların zihninde muhafaza etseydi, elimizde yazılı bir mushaf olmasaydı, Allah'ın bize bir kitap göndermediğinden bahsedilebilir miydi?